Evet, çok teşekkürler. Değerli katılımcılar, hepinize e, e, iyi günler diliyorum. Burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Beni davet ettikleri için de kuruma ve e-Safe'e de teşekkür ediyorum. İki buçuk sene önce aslında yine bu kürsüden bir konuşma yapmıştım. O zaman aslında makine öğrenmesi ve yapay zeka konusunda genel bilgiler sunmuştum. Bugünkü konuşmanın başlığı her ne kadar yapay zeka ve kişisel verilerin korunması, veri minimizasyonu ilkesi ve uygulama örnekleri olsa da aslında ben yine benzer şekilde e, makine öğrenmesi uygulamalarından özellikle bahsedeceğim. Çünkü e, demin e, bahsi geçtiği gibi e, ilk iki e, oturum boyunca e, birbirinden kıymetli konuşmacılar e, bu alanda e, çok kıymetli e, bilgiler verdi. Ben tekrara düşmek istemediğim için aslında e, yapay zeka ve makine öğrenmesi uygulamalarından bahsedip e, onun e, özellikle verilerin korunması e, konusundaki e, yönlerini ele almaya e, gayret edeceğim. İsmim Behçet Uğur Töreyin. E, hesaplamalı zeka için işaret işleme araba, e, araştırma grubunu idare ediyorum İstanbul Teknik Üniversitesi Bilişim Enstitüsü'nde. Öncelikle e, bu kavramlardan biraz bahsedeceğim. Yapay zeka ve makine öğrenmesi, güçlü ve zayıf yapay zeka kavramları ve sonrasında makine öğrenmesi teknikleri, derin öğrenme ve uygulamalara e, değineceğim. Verilerin korunması ve makine öğrenmesi konusuna e, e, biraz e, değinmek istiyorum daha sonra. Algoritmik kırılganlık ve model kırılganlığı kavramları ve hesap verilebilirlik kavramlarını e, ele almaya çalışacağım. Aslında e, günümüz e, yazılım ve donanım e, teknolojisiyle gelişmiş donanımlara, sayısal bağlantılı nesnelere, döngü içerisinde yer alan işletmelere, işlevlere e, ve e, insanlara dayalı olarak e, veri çözümlemesi ve yerel en iyileme ile sunulan verilere dayalı, kendini güncelleyebilen, kendi kendine karar alabilen yapıların geliştirilmesi olanaklı hale geldi. Burada kırmızı fontla gösterdiğim kavram aslında doğrudan doğruya yapay zeka kavramıyla ilintili. Çünkü yapay zekanın çeşitli tanımları verildi. Aslında bir değerli konuşmacımız da e, bu kavramı tanımladı. E, ama benim yapacağım tanım çevreden edinilen algılarla deneyimleri harmanlayabilme ve bu sayede yine çevreye eylemleriyle etki edebilme yetisi olarak adlandırabiliriz. E, aslında bu akıllı sistemlere ilişkin bir kavram ve bu kavramı e, belki e, insanlık tarihi kadar eski bir kavram bu e, ve belki ilk örneklerini işte e, Bizim topraklarımız içerisinde Cizre ilçesinden El Cezeri'ye kadar götürebiliriz on ikinci yüzyıla. O dönemki robotik ve sibernetik alanlarının aslında öncüsü sayılıyor pek çok bağımsız araştırmacı tarafından. Leonardo da Vinci'nin kendi kendine giden araç modelleri var. Ama kırk üç yılında, bin dokuz yüz kırk üç yılında bu iki araştırmacı McCulloch ve Pitts beynin ikili aritmetiğe dayalı modelini öneriyorlar ki bu model aslında sonrasında yapay sinir ağları denilen matematiksel modelin temelini teşkil ediyor. bin dokuz yüz elli yılında geçtiğimiz yüzyılın en önemli matematikçilerinden ve bilgisayar bilimlerinin kurucularından kabul edilen Alan Turing, Hesaplama Makineleri ve Zeka adlı bir yayınla aslında acaba bu makinelerin bir zekaya sahip olup olamayacağına ilişkin felsefi güzel bir yayın yapıyor. Yapay zekanın bir tabir olarak ilk kez kullanılmaya başlanması ise bin dokuz yüz elli altı yılına dayanıyor. Dartmouth College, Amerika Birleşik Devletleri'nde Dartmouth Üniversitesi'nde bir yaz okulu esnasında aslında bu ilk kez bir tabir olarak kullanılıyor. Artificial Intelligence, yapay zeka tabiri. Aslında pek çok farklı kategorizasyonlar var, sınıflandırma yaklaşımları var fakat genel itibariyle iki ana kola ayrılabilir yapay zeka. Bir tanesi genel ya da güçlü yapay zeka denilen, Artificial General Intelligence denilen ya da Human Level Intelligence denilen, işte insan seviyesinde zekaya sahip olan yapılar. İnsan gibi bir makine. Bu biraz bilim kurguya yönelik bir yön gibi düşünebilir, düşünülebilir. Bu yönde çalışmalar, araştırmalar yapan pek çok kuruluş da var, fon kaynağı da var. Bir de daha zayıf yapay zeka denilen ve aslında yapay zeka olarak hep günlük hayatta kullandığımız, karşılaştığımız ve bugünkü konuşmalarda da hep bahsi geçen aslında bu ikinci kategoriye giriyor. Bizler henüz bu seviyedeyiz. Yani yapabildiğimiz makineler henüz daha karar destek sistemi aşamasında. Henüz daha kendi kendine işte herhangi bir kararı herhangi bir şekilde bütün sorumluluğuyla alıp o kararı neden aldığını onun bilinciyle ve muhakemesini yaparak gerçekleştiren sistemler düzeyinde, o, o sistemleri tasarlama düzeyinde henüz değiliz. Şu anda aslında bu alandaki çalışmalar hep bu zayıf yapay zeka kavramı içerisinde hep insanı devreden çıkarmayan, insanın yine oyunun içinde yer aldığı sistemler ve bunları gerçek, gerçekleyen, gerçek kılan teknikler bütünü aslında makine öğrenmesi teknikleri olarak adlandırılan teknikler. Bunlar yaşamın her alanına Yayılmış mühendislik uygulamaları. Yani eğitimden sağlığa, yargıdan finansa, yönetimden tarım ormancılığa kadar pek çok farklı alanda uygulamaları var. Bir önceki oturumda da hocalarımız ve değerli konuşmacılar bahsetmişti. Daha çok tabii bu yönü ön plana çıkarak yapay zekanın hep ondan nasıl daha istifade edebiliriz, faydalanabiliriz bu yöndeki bir beklenti ve çalışmalar hakim şu anda. Başka kavramlarla da aslında aynı kapsam adlandırılıyor. Makine öğrenmesi yerine örüntü tanıma ya da veri madenciliği de deniliyor. Aslında hepsi aynı kavrama işaret eden tabirler. Hepsi de sunulan veriden, ki ona biz eğitim kümesi diyoruz, veriyi yorumlayıp kendi kendine model çıkarabilen, türetebilen yöntemler bütünü aslında. İşte çeşitli onların alt bileşenleri var ya da farklı türleri var daha doğrusu. Gözetimli ya da denetimli öğrenme. Burada etiket bilgisi yer alıyor. Yani herhangi bir imgenin aslında hangi sınıfa ait olduğunu biz makineye söylüyoruz ve eğitim bu şekilde yapılıyor. Bir tanesi gözetimsiz öğrenme. Burada etiket bulunmuyor. Aslında sadece veri sunuluyor ve verideki benzerlikler, farklılıklar ve ayrıştığı noktalar makine tarafından algoritmik olarak belirlenip ilgili bölütlemeler ve ilgili öbeklemeler, gruplandırmalar yapılıyor. Bir diğeri daha aslında genel yapay zekaya doğru bizi götüren, işte mesela bu üretici ve tahmin edici, dönüştürücü yöntemler, işte bu G P T kavramı ve ChatGPT'nin belki bu kadar etkin olmasını sağlayan bir tür ise pekiştirmeli öğrenme denilen tür. Bu beklenen yararı en büyükleyen, eylemi yaptıran aslında algoritmalara bir kategori olarak karşımıza çıkıyor. Aslında makine öğrenmesi yaklaşımlarının hepsi temel itibariyle veriye dayalı ve verinin ne kadar dengeli, örneklem, dengeli örneklenmiş ve gürültüsüz olmasına dayalı olarak aslında bu modellerin, bu yaklaşımların başarımları da artıyor. E, alan uzmanlarının emeği çok çok kıymetli çünkü e, o verileri etiketleyecek, onları anote edecek olan bu alan uzmanları. E, tabii ücretsiz yazılımlarla aslında e, kullanıcılarına bu etiketlemeyi e, e, yaptıran e, pek çok uygulamayı e, hepimiz kullanıyoruz. E, bunu bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde yapıyoruz. Ne kadar fazla etiketli veri varsa e, bu modeller o kadar yüksek başarımlı oluyor. Burada e, bu oklar ve yuvarlaklarla gösterilen aslında bir e, yapay sinir ağı e, modelinin e, gösterimi. İşte e, bir girdi vektörü, e, bu aslında bir dizi sayı olarak e, betimlenen, bu herhangi bir veri olabilir. Yani bir imge olabilir, bir video olabilir e, ya da finansal bir veri olabilir, hukuki bir veri olabilir. Bu sayılara dönüştürülüyor ve daha sonrasında işte e, bir yön boyunca ilerliyor.
E, bir önceki oturumda hocamız bahsetti Geoffrey Hinton'dan, işte e, dün e, itibariyle istifa etti ya da evvelsi gün Google'dan yetmiş beş yaşında. E, o işte bu e, yapay sinir ağları e, aslında ondan çok önce e, ortaya çıkan bir e, teknik. Fakat onun özellikle bu çok katmanlı mimarinin ne şekilde veriyle, yeni gelen veriyle eğitileceği bilinmiyordu. E, ona ilişkin bir algoritmayı, e, geriye doğru yayılım algoritmasını geliştiren e, ekibin içinde yer alan biri o da. E, girdiden bir, bir, bir biçimde çıktıya e, doğru evrilerek aslında bu veri, bu katmanlar boyunca e, dönüşüyor. Ve şu andaki bütün e, aslında yaygın olarak, en yaygın olarak kullanılan model bu yapay sinir ağlarına dayalı model. E, bu çıktı, daha sonra bu modelin üretmiş olduğu bu çıktı acaba gerçekten istediğimiz çıktıya ne kadar benziyor? Bunun arasındaki fark mukayese edilerek e, bu e, yapı içerisindeki bu oklar üzerinde yer alan aslında ağırlık değerleri ya da parametreler güncelleniyor. Tamamen buna dayalı olarak gelişiyor. Derin öğrenme denilen e, yaklaşımlar bütün de aslında yapay sinir ağlarının yeniden e, piyasa e, adı olarak söyleyebilirim e, açıkçası. Yani e, yapay sinir ağlarının başka bir versiyonu, e, derin öğrenme dediğimiz yaklaşımlar çoklukla. E, makine öğrenmesi teknikleri içerisinde farklı modeller, farklı yaklaşımlar da var bugüne kadar kullanılıyor. İşte destek vektör makineleri gibi, karar ağaçları gibi. E, şimdi ben biraz e, farklı makine öğrenmesi uygulamalarına ilişkin bizim enstitüde ve bizim araştırma grubumuzda yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Bunları aslında yapay zekanın günlük yaşama dair nerelere temas ettiğine ilişkin bir size fikir vermesi açısından sunacağım. Ama öncelikle bizim enstitümüzden de bahsetmek isterim. Buradaki uzmanlarımızdan Göksu Hanım da aslında bizim öğrencimiz, doktora öğrencimiz. Enstitümüz İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde sadece lisansüstü çalışmaların yürütüldüğü bir enstitü, araştırma enstitüsü. Bilgisayar bilimlerinin ve bilişimin dört temel alanı üzerinde on yedi tane tam zamanlı öğretim üyemiz var ve dört yüzün üzerinde yüksek lisans ve doktor öğrencimiz var. Farklı aslında eğitim, lisans eğitimi almış öğrencilerimiz var. Mesela Göksu Hanım hukuk mezunu ama bizim enstitümüzde bir öğrenci. Şimdi burada uzman kendisi. Bizim araştırma grubumuz da aslında gerçekten yapay zekanın ya da hesaplamalı zekanın çok farklı alanlarına temas etmeye çalışan uygulamalar üzerinde çalışıyoruz. Ve bunlar aslında dediğim gibi zayıf yapay zekanın uygulamaları. İşte güvenlik sistemleri, biyo görüntü analizi, özellikle tıbbi uygulamalar, çevrenin izlenmesi ya da uzaktan algılama, İHA'lar ya da farklı tür sensörlerin e, verilerinin işlenmesine yönelik algoritmalar geliştiriyoruz. Aslında genel itibariyle hep e, benzer bir e, mimari söz konusu. E, algılayıcılardan gelen veriler üzerinde e, bir öz nitelik çıkarımı adımı e, gerçekleştiriliyor ve sonrasında e, bir örüntü tanıma ya da e, makine öğrenmesi e, modeli ile e, sonuçta bir karar verilmeye çalışılıyor. İşte e, acaba e, görüntü ya da video e, verisinde bir yangın var mı, bir anormal durum var mı, bir gaz kaçağı var mı ya da bir kavga e, gerçekleşiyor mu gibi e, olayları tespit etmeye çalışıyoruz. Bu esnada e, bütünüyle bu işaret işleme birimi içerisinde aslında derin öğrenme modeli de e, yerleştirebilirsiniz. Ya da onun farklı bileşenlerini e, farklı e, uygulamalar için e, farklı tür yapay e, zeka modelleriyle e, donatabilirsiniz. E, yine e, aslında bir uygulama olarak e, örneğin e, bizim Orman Genel Müdürlüğü için e, yaptığımız bir çalışma, e, orman yangınlarının erken uyarı e, sisteminin geliştirilmesine yönelik e, araştırmalar yapmıştık ve bu e, epeyce e, sayıda e, orman gözetleme kulesinde e, kullanılmış ve pek çok e, aslında e, tasarrufu e, beraberinde getirmişti. Bu amaçla aslında yine e, görüntü analizi, e, güvenlik kameralarından gelen verileri analiz ederek e, acaba bir duman varlığı var mı, bir alev varlığı var mı, bunu tespit etmeye çalışmıştık. Benzer şekilde çevrenin izlenmesine yönelik olarak e, balık geçitlerinin verimliliğine yönelik e, çalışmalar yürütüyoruz. Bunlar hep çevrenin, yani yapay zekanın çevreye, doğanın korunmasına, sürdürülebilirliğe yönelik e, aslında uygulamaları olarak ele alabileceğimiz çalışmalar. Bu çalışmayı da e, Kahramanmaraş'tan, Rize'den ve e, Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim üyeleriyle beraber yürütüyoruz. Ee, yine e, uzaktan algılama amacıyla işte e, verinin e, azaltılması, veri minimizasyonu ilkesi gibi veriyi sıkıştırmaya çalışıyoruz biz de. E, veriyi küçültmeye çalışıyoruz ve e, o küçültülmüş veri üzerinde bazı analizler yapmaya çalışıyoruz. İşte e, gizlenmiş olan e, uçakların e, tespit edilmesi gibi. E, ya da deprem öncülü işaretler için acaba e, süper iletken algılayıcılar kullanılabilir mi gibi e, çok farklı alanlarda e, çalışmalar yürütüyoruz. Biyogörüntü analizi, e, deminki oturum içerisinde e, TOBB ETÜ'den hocam bahsetti. E, özellikle e, medikal görüntülerin işlenmesi konusunda e, çalışmalar yürütüyoruz. İşte acaba kanserli bir doku e, örneği var mı? E, herhangi bir patolojik e, örnek içerisinde. Bunu e, patologlar tabii çok güzel yapıyorlar fakat farklı patologlar arasında e, uyuşmazlıklar olabiliyor. Bir de e, bu yapay zeka sistemine soralım demek isterlerse diye biz böyle e, yaklaşımlar geliştiriyoruz. İşte, tabii E, teşekkür ederim. E, işte hücrelerin takibi e, ya da işte hücrelerin işaretlenmesi gibi e, ya da işte e, insansız hava araçlarından çeken görüntülerin analiz edilmesi otomatik e, gibi farklı pek çok alanda aslında e, kullanılıyor yapay zeka teknikleri. Demin gösterdiğim bütün çalışmalar bizim e, araştırma grubumuz bünyesindeki e, çalışmalardı. E, fakat e, bu, bu e, makine öğrenmesi yaklaşımlarının, yapay zeka yaklaşımlarının özellikle veri mahremiyetine saygılı hale getirilmesi. Bunun ne kadar önemli olduğu zaten e, bu ilk iki oturumdaki e, bütün sunumlarda dile getirildi. E, bu amaçla işte Geoffrey Hinton'ın e, istifa ettiği Google'ın e, önerdiği bir e, yöntem, bu birleşmiş federe öğrenme yöntemi. Aslında e, demin e, yine hocamızın bahsettiği bu e, data visitation denilen verinin olduğu yerde veriyi e, işlemeye çalışma tekniği. Merkezi sunucuda uç birimlerden gelen veriler toplanmak yerine aslında merkezi sunucuya sadece uç birimlerdeki güncellenmiş model parametrelerinin iletilmesi yoluyla böylece uç birimlerdeki kişisel verilerin ya da gizli tutulması gereken verilerin bir bulut hizmet sağlayıcısına aktarılmamasına dayalı bir yaklaşım aslında öneriliyor. Fakat bir yandan modeller, bu geliştirilen bu son derece başarılı pek çok uygulamayı gördüğümüz, yaşadığımız bu modeller bir yandan da son derece kırılgan modeller. Örneğin burada bir domuzcuk resmi var. Onun üzerine bir gürültü eklediğinizde yine aslında biz onu domuzcuk olarak görüyoruz ama makine öğrenmesi yaklaşımı bunları sayılar olarak tabii işlediği için buna, buna uçak diyebiliyor ve bu çok büyük bir başarımlı aslında model olduğu halde böyle e, insanların yapamayacağı, yapmayacağı hatalara düşebiliyor. E, dolayısıyla e, bu, bunun için aslında bunu önlemek için e, teknik yönden pek çok araştırmalar, çalışmalar yürütülüyor. E, ya da e, hesap verilebilirlik önemli bir konu biliyoruz. E, makine öğrenmesi sistemlerinin de hesap verebilir olması e, önemli. Yani bir e, kendi kendine giden aracın e, bir yaya çarptığı zaman e, onu tasarlayan mühendis mi suçludan bağımsız olarak e, acaba e, bu sistemler de verdiği kararı açıklayabiliyorlar mı? E, bir içini gösterebiliyor mu? Yani e, şeffaf mı? E, transparan mı? E, bu yönde de araştırmalar yürütülüyor. Çünkü aslında biz e, giderek algoritmaların idare ettiği bir çağ içinde yaşıyoruz. Veriden otomatik olarak bazı kararlar çıkarılıyor, o kararlara bağlı olarak başka kararlar alınıyor ve bu bütün yaşamımızı etkiliyor. Verideki bütün e, her türlü ön yargı kurumsallaşıyor aslında.
Dolayısıyla aldığı kararın hesap hesabını verebilme yetisinin kazandırılması makine öğrenmesi algoritmaları için son derece önemli. Tabii buna ilişkin çeşitli karşıt görüşler de var ama her halükarda bu yönde çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Bir de özellikle son dönemde ön plana çıkan yapay zekanın aslında karbon ya da su ayak izi. Bu da çok önemli çünkü örneğin işte ChatGPT'nin mesela bir yıllık karbon ayak izi aslında herhangi bir kişinin, ortalama bir kişinin e, ve bu veriler de daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nden alındığı için onlar da son derece müsrif toplumlar olduğu için onların bir kişinin ayak izinin iki katı e, ayak izine sahip şu anki tekniklerle ve buradaki grafikte de aslında modeller karmaşıklaştıkça ne kadar e, bu e, lineer gözüküyor ama eksponansiyel aslında, yani üstsel bir şekilde arttığı, küçük başarım artışları için çok büyük miktarlarda işlem gerektiği durumu. Bunu önlemek için aynı veri minimizasyonu konusundaki gibi, yani sadece gerekli verilerin toplanması gibi sadece gereken verilerin hesaba katıldığı verimli yapay zeka modellerine geçilmesi önemli. Buna ilişkin tabii çeşitli yaklaşık ve benzeşik hesaplama yaklaşımları ön planda. Aslında vargılara geçecek olursak bu yapay zeka çatı kavramı altında makine öğrenmesi teknikleri belirli bir kapsam içerisinde belirli sorunları çözmek için geliştirilen teknikler. Bu teknolojiler yaşamın her alanına yayılmış durumda ve mahrem namahrem demeden her türlü veriye aç bu teknikler. E, tabii ki veri mahremiyetine uygun tekniklerin geliştirilmesi ve e, veriyi olabildiğince daha az veriyle daha çok başarım elde edebilen algoritmaların e, geliştirilmesi son derece önemli. E, bizim üniversitemizde de ülkemizde de bu alanda e, hem bilimsel yazını hem uygulamaya geçen çalışmalar e, mevcut. E, bizim e, araştırmalarımıza ilişkin e, bilgilere e, araştırma grubumuz sayfasından erişebilirsiniz. Bir de e, bir e, şu duyuruyu da yapmak isterim. Bilim Akademisi şemsiyesi altında Sabancı Üniversitesi ve e, bizim İstanbul Teknik Üniversitesi ile bu yıl e, sekizincisi düzenlenecek e, bir yaz okulu var. yirmi iki yirmi beş Haziran tarihleri arasında. E, aslında e, bu aşağıdaki sayfadan, yani Bilim Akademisi Yapay Öğrenme Yaz Okulu diye aratırsanız, e, kurum çalışanları olarak hepiniz e, e, katılabilirsiniz. Ön başvuru yapmanız gerekiyor. Şu anda on beş Mayıs'a kadar süre. E, Sabancı Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek. Ne yazık ki bizim üniversitemizde gerçekleştirilemeyecek ama Sabancı'da e, bu sene gerçekleştirilecek. E, yirmi iki yirmi beş Haziran tarihleri arasında alanında e, son derece e, uzman e, on dokuz e, bilim insanı gelip e, yapay öğrenmenin farklı alanlarına ilişkin güncel teknikleri, bilgileri e, katılımcılarla paylaşacak. E, ben hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Sizi ortaya alacağım.
Ha,
Siz otonom araca ceza vermekten bahsettiniz ama biz tank, bekleyen tank ceza biliyoruz. Demek bizde daha eski, yapay zekadan eski bu iş.